Melekler ve ruhani varlıklar. Mitlerden günümüze merhaba, Hayat Ötesi kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle melekler, cinler ve diğer ruhani varlıkların mitlerden günümüze uzanan hikayelerini inceleyeceğiz. Bu varlıklar yüzlerce yıldır hem kutsal metinlerde hem de halk hikayelerinde yer bulmuş, insanlığın hayal gücünü ve inancını şekillendirmiştir. Hazırsanız bu mistik yolculuğa başlayalım. Meleklerin doğuşu. Melekler, çoğu dinde Tanrı'nın elçileri olarak tanımlanır. Hristiyanlıkta, Yahudilikte ve İslam'da meleklerin Tanrı'nın emirlerini yerine getiren saf ruhlar olduğu söylenir. Mesela Cebrail, Allah'ın mesajlarını peygamberlere iletmesiyle bilinir. Antik Yunan mitolojisinde ise melek kavramına benzer varlıklar buluruz. Hermes tanrıların mesajcısıdır. Bu hikayeler, meleklerin tarih boyunca farklı kültürlerde şekil değiştirerek varlığını sürdürdüğünü gösterir. Cinlerin gizemli dünyası. Cinler ise daha karmaşık ve gizemli varlıklardır. İslam inancında cinlerin ateşten yaratıldığı ve insanlar gibi irade sahibi oldukları anlatılır. Ancak onlar insanların gözüyle görülemezler. Halk hikayelerinde cinler bazen yardımcı, bazen de kötü niyetli olarak tasvir edilir. İslam dışında da cin benzeri varlıkları farklı ülkelerde bulabiliriz. Örneğin Japon mitolojisinde Oni adı verilen varlıklar vardır. Bu yaratıklar da cinlerle benzer şekilde korkutucu ve gücülü olarak betimlenir. Ruhani varlıkların evrimi. Zamanla bu varlıklar halk hikayelerinden popüler kültüre kadar geniş bir yelpazede önem kazandı. Orta Çağ'da melekler resim ve heykel sanatında popüler bir tema haline geldi. Günümüzde ise filmler, diziler ve kitaplarda melekler ve cinler sıkça karşımıza çıkar. Bir yandan da modern spiritüel düşüncede bu varlıkların enerjisel boyutta var oldukları düşünülür. Melek kartları ya da meditasyonlarda meleklerden rehberlik istemek gibi uygulamalar bu inançların bir parçasıdır. Kültürler arası ortak noktalar. Dünyanın farklı yerlerinde bu varlıkların hikayelerinde çarpıcı benzerlikler görülür. Meleklerin saf ve koruyucu, cinlerin ise gizemli ve çoğu zaman kötü niyetli olarak tasvir edilmesi, insanların iyilik ve kötülük kavramlarını anlamlandırma çabasını gösterir. Sonuç: melekler ve ruhani varlıklar sadece mitlerin ve kutsal metinlerin bir parçası değil, aynı zamanda insan ruhunun derinliklerine dokunan evrensel sembollerdir. Bu hikayeler bize hayatın ve ölümün gizemini anlamamızda rehberlik eder. Bir sonraki videoda bu hikayelerin farklı bir yönünü incelemek için tekrar buluşacağız. Kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.